Hiç düşündünüz mü? Tarihin en büyük bilimsel sahtekarlıklarından biri, tam bir asır sonra bile nasıl oluyordu bu kadar hararetli tartışmalara yol açabiliyor? Bugün anlatacağımız hikaye sadece eski kemiklerle ilgili değil. Hayır, bu aynı zamanda bilimin, inancın ve evet, düpedüz aldatmacanın hikayesi. İşte tam da bu sorunun peşine düşeceğiz bugün. Yani bin dokuz yüz on ikide atılmış basit bir yalan nasıl olur da bugünün en ateşli tartışmalarından birinin fitilini ateşleyebilir? Bakın, bu sadece bir fosil hikayesi değil. Bu, bilginin nasıl şekillendirilebileceği, hatta nasıl çarpıtılabileceği üzerine hepimiz için çok önemli bir ders aslında. Şimdi gelin zamanda biraz geriye gidelim. yirminci yüzyılın başlarındayız. Darwin'in teorisi ortalığı kasıp kavurmuş, yankıları hala çok taze. O dönemde bilim dünyasında adeta bir altına hücum var. Ama aradıkları altın değil, insanın maymunsu atalarına bağlayacak o efsanevi kayıp halka. Herkes ama herkes onu bulmak için birbiriyle yarışıyor. Ve işte tam o sırada sahneye biri çıkıyor, Charles Dawson. Hırslı mı hırslı bir amatör arkeolog. İngiltere'nin Piltdown diye küçük bir yerindeki sıradan bir çakıl ocağında öyle bir şey bulduğunu iddia ediyor ki bilim dünyasını resmen temelinden sarsacak bir şey. Bütün hikaye işte o basit çukurda başlıyor.
Peki ama neydi bu keşfi bu kadar sansasyonel yapan? Şöyle ki, Piltdown adamı o zamanın bilim insanlarının hayalini kurduğu şeyin ta kendisiydi. Düşünsenize, modern insana ait kocaman bir beyin kafatası ve ona bağlı maymunsu ilkel bir çene. Bu ikisinin birleşimi o dönem çok popüler olan insan evrimi önce beyinle başladı teorisini cuk diye oturuyordu. Yani resmen siparişle yapılmış gibiydi, o kadar mükemmeldi.
Ve sakın ola bu keşfin öyle gelip geçici bir şey olduğunu sanmayın. Hayır, tam kırk yıl boyunca, dile kolay kırk yıl. Piltdown adamı bilim dünyasının adeta kralıydı. Ders kitaplarına girdi, en prestijli müzelerde sergilendi, üzerine sayısız makale yazıldı. Artık o basit bir fosil değildi, İnsan evriminin kanıtlanmış somut bir gerçeği olarak görülüyordu.
Ama bilirsiniz, her saltanatın bir sonu vardır. Piltdown adamınınki de farklı olmayacaktı. Çünkü bilim durmaz, sürekli ilerler. Yeni teknolojiler, özellikle de bu kimyasal tarihlendirme yöntemleri geliştikçe bazı bilim insanları o meşhur fosile artık eskisi gibi bakmamaya başladı. Bir şeyler, bir şeyler yanlıştı. Bilim kendi yarattığı bu kahramanı artık mikroskop altına yatırma zamanının geldiğini anlıyordu.
Ve o kırk yıllık koca saltanatı bitiren yıl, işte bu tarih, bilim dünyasında her şeyi değiştirecekti. Gerçeğin ortaya çıkışı tam bir dedektiflik filmi gibiydi gerçekten. İlk ipucu flör testinden geldi. Kafatası ve çene meğer bambaşka zamanlardan kalmaymış. Yani aynı canlıya ait olmaları imkansızdı. Sonra mikroskoplar devreye girdi ve dişlerin bir aletle böyle kaba saba törpülendiği anlaşıldı. Son ve en öldürücü darbe de kimyasal testlerle geldi. Kemikler eski görünsünler diye bildiğiniz boyanmıştı. Artık hiçbir şüphe kalmamıştı. Bu en başından beri kasıtlı bir sahtekarlıktı.
Peki o zaman şu meşhur kayıp halka neydi aslında? Hazır olun çünkü cevap gerçekten trajikomik. Orta çağdan kalma bir insan kafatası, beş yüz yıllık bir orangutan çenesi ve bir şempanzenin dişleri, evet yanlış duymadınız, bütün bu alakasız parçalar tek bir büyük yalanı oluşturmak için ustaca birleştirilmişti. Sahtekarlığı ortaya çıkaran bilim insanlarından biri Le Gros Clark durumu şöyle özetlemişti. Yapay aşındırma o kadar bariz ki insanın bunun nasıl gözden kaçırıldığına şaşmaktan başka çaresi kalmıyor. Bu sözler o dönem bilim dünyasında yaşanan şoku ve evet biraz da utancı mükemmel bir şekilde anlatıyor. Çünkü geriye dönüp bakınca her şey aslında o kadar açıktı ki. Normalde hikayenin burada bitmesi gerekirdi, değil mi? Yani bir sahtekarlık ortaya çıkar, bilim yoluna devam eder, konu kapanır. Ama hayır. Piltdown adamı için asıl ilginç olan ölümünden sonra başlayan ikinci hayatı. Şimdi bu eski kemik yığınının günümüzdeki büyük ideolojik savaşlarda nasıl güçlü bir silaha dönüştüğüne bakacağız.
İşte bu noktada hikaye ikiye ayrılıyor ve bu aldatmacanın ne anlama geldiği konusunda birbiriyle tamamen zıt iki yorum ortaya çıkıyor. Bir taraf diyor ki, bakın bu olay teorilerini desteklemek için her şeyi yapabileceklerini, kanıt uydurabileceklerini gösteren bir sahtekarlıktır. Körü körüne bir inancın kanıtıdır. Diğer taraf ise tam tersini iddia ediyor. Durun bir dakika. Bilimin kendi hatasını yine kendisinin bulup düzeltmesi aslında sistemin ne kadar iyi çalıştığını, bilimin en büyük gücünü göstermez mi?
İlk argümanı savunanlar için Piltdown adamı, evrim teorisini desteklemek adına kanıt uydurmaktan çekinilmeyeceğinin en somut örneği. Yani bu bakış açısına göre olay basit bir bilimsel hatadan çok daha fazlası. İdeolojik bir aldatmaca. Karşı argüman ise madalyonun tamamen diğer yüzüne bakıyor. Diyorlar ki evet ortada büyük bir hata var, bu doğru. Ama bu hatayı kim düzeltti? Yine bilim insanları. Dolayısıyla bu görüşe göre Piltdown bilimin bir zayıflığını falan değil, tam tersine o muhteşem kendi kendini düzeltme mekanizmasının, yani en büyük gücünün parlak bir kanıtı. Peki, tüm bunların üzerinden yetmiş küsür yıl geçmişken, çürütülmüş bir sahtekarlık bizim için bugün neden hala bu kadar önemli olabilir? Cevap basit, çünkü Piltdown adamı artık sadece bir fosil değil, o bir kültürel simgeye, bir sembole dönüştü.
Peki, tüm bu hikayeden bizim almamız gereken ders ne? Bence birkaç tane çok önemli şey var. Birincisi, bilim böyle kusursuz, hatasız bir yapı değil. Tamamen insani bir süreç, hatalarından ders alarak kendini sürekli sorgulayarak ilerliyor. İkincisi ve belki de en önemlisi, en somut gerçeklerin bile farklı ideolojilerin elinde nasıl güçlü birer silaha dönüşebileceğini görüyoruz. Kısacası Piltdown bize şunu hatırlatıyor, sadece kanıtlara değil, o kanıtların size nasıl sunulduğuna da her zaman eleştirel bir gözle bakın. Bu gerçekten acı ama önemli bir ders.
Ve son olarak sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Aynı tarihsel olay, aynı kemikler birbirine taban tabana zıt iki hikaye anlatmak için kullanılabiliyorsa, biz sıradan insanlar gerçeği nasıl bulacağız? Cevabı kolay değil biliyorum ama bu soruyu sormak, özellikle bugün belki de her zamankinden daha önemli. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.